Öncelikle ve daima felsefe. Sonra sanat. Ama hüzünle, ışığın ve renklerin dünyasından hareketle, duyuların ve duyguların. Ne ki eninde sonunda kavramlara, kurama, aklın o sevimsiz melekûtuna. Toplanmak için dağılacağız. Yaklaşmak için uzaklaşacağız. İzini bulamayacağımızı bildiğimiz o sevgilinin uğruna. Kim bilir belki de bulmayı istemediğimiz, hani o karşılaşmaktan, hatta gözlerine bakmaktan bile çekindiğimiz ahu'nun. Neşe yasaklanmış bize. İsteksizce tavaf edeceğiz bu yüzden etrafında. Kanayan yüreğimizle. Sadece nefesini duymak için. İnsanın nefesini. Duyarsak ayaklarının dibine düşeceğiz. Halsizce. Secde edeceğiz. İnsana. Bağışlanma hakkımızı kullanmaktan vazgeçeceğiz. Ölüm orucu tutuyoruz diyeceğiz, bakan gözlerinin nûr-i siyahına bakmayı bile beceremeyen gözlerimizle. Burak'ın üstünden inecek ve vuslatı reddedeceğiz. Şiddetle. Firaktan haz mı alınır? Rahmetmedin, aldırdın. Bizi hicrana sen müptela eyledin ey sevgili. Ünsiyete hasretiz diyeceğiz insana. Naz edeceğiz bu sefer, inat edeceğiz. Duymazlıktan geleceğiz cebrinin sesini. Ayağının dibinden kalkmayacağız. Eşikteyken uykuya dalacağız. Dersleri uykudayken yapacağız.